1785 rakımlı Beytepe'nin üzerindeyiz bir ekip olarak. Beytepe neresi? Hemen aşağıda solumuzda Afyon şehri gözüküyor. Tepeden bakıyoruz kuş bakışı. Burası Türk ve Yunan mevzileri, 700 kilometreye uzanan Kurtuluş Savaşı'ndaki Türk-Yunan mevzileri arasında mevzilerin birbirine en çok yaklaştığı yer. Büyük taarruzun ana yarma iki yerinden biri. Beytepe 26 Ağustos günü Kemalettin Sami Paşa komutasındaki 5. Kafkas ve 11. Tümenlerin taarruz hedefi oldu. Toklutepe Yunan ileri mevzisi, Beytepe'de Türk ileri mevzisi. Aradaki mesafe 2 kilometreden az.
Ve 26 Ağustos sabahı karşımızda gördüğümüz sırtlar, onların gerisindeki bakın Poyralı Kaya, Erkmentepe, Poyralı Kaya'nın hemen altında Küçüktepe ve karakteristik şekliyle Kalecik Sivrisi. Her taraftan gözükür Afyon'a yaklaşanlarda. Bu bölgedeki Yunan istihkamları 26 Ağustos sabahı saat 6'da başlayan ve onun öncesinde topçu bombardımanıyla başlayan yoğun bir saldırı karşısında ilk hatlarını kaybettiler. Tam da burası Mustafa Kemal Atatürk'ün ve Türk ordusunun 1922'deki yarma planının özünü oluşturuyor. Burası bir kapı diye düşünün. Türk istikbaline açılan kapı. Onun sağ menteşesi, izleyicimlere göre sağ menteşesi tam burası. En yüksek mevzilerin olduğu yer. Hemen 5-6 kilometre batısında Tınaztepe, Belentepe bloğu var. O da soldaki menteşe. Bizim kuvvetlerimiz bu bölgede kapıyı yıkmak için uğraşıyorlar. 5. Kafkasya 11. Tümenler ilk önce 26'sında bu bölgeyi alıyorlar. Ancak gelen Yunan takviyeleri burada kuvvetlerimizi Erkmentepe hattında durduruyor. Erkmen'in böyle masum göründüğüne bakmayın. Etekleriyle birlikte bir devdir o. Yani buna önden saldırırsanız düzlüktür Çiğiltepe'deki gibi, kırar sizi adam. Yandan saldırırsanız da ciddi bir rampa çıkmanız gerekir.
Kemalettin Sami Gökçen benim de sonradan öğrendiğim değerli komutanlarımızdan bir tanesi, hayat hikayesini beni çok etkiledi. Kendisine paratoner denilmesinin sebebi de savaşlarda biraz heyecanlı ve öne atılıp bütün ateşi üstüne toplayıp diğer komutanların rahat ilerlemesini sağlıyor. Kendisi de sayıda yanılıyor olabilirim, 26 defa yaralanmış, bir kolu çolak. Kolordu komutanı olmasına rağmen böyle değerli komutanlarımızdan sadece bir tanesi.
Büyük amcam Kemalettin Sami Paşa. Tabii benden daha önce vefat etti. Berlin'de Sefiri Kebirken vefat etti. Daha çok dedemden, kardeşimden birçok hikayesini dinledim. Büyük amcam ve onunla birlikte savaşanlar dolayı heyecan duyuyorum. Büyüklerimin ve atalarımızın burada gösterdikleri gayret ve çabayı hissetmeye çalışıyorum.
Bölgede daha sonra yapılan sayımlarda 500'den fazla Yunan cenazesi bulunuyor. Bizim de kaybımız çok benzer, çok şiddetli savaş oluyor. O bölgede ilk günkü tutan taburun, hadi bizde anlatılıyor ya, bu bilgileri ilk defa karşı taraftan dinleyelim. Tabur komutanı yaralanıyor, yerine geçen yaralanıyor, yerine geçen ölüyor bölük komutanı, yerine geçen yaralanıyor. Yani bir tabur artı 4 bölükten sadece bir tane bölük komutanı sağ kalıyor. Taburun 21 subayından 17'si savaş dışı kalıyor. Öyle bir bombardımandan bahsediyoruz. Ve Erkmentepe saat 8 itibariyle düşüyor ama tabii şu rampayı buradan göremiyorsunuz. O rampayı gördüğünüzde keşke görülebilse. Müthiş bir rampa, müthiş bir taarruz. Aynı şekilde Yunanlar çok sert karşılık veriyor ama ezici ateş gücü ve çok büyük bir ihtiyatla saldıran Türk ordusunu durduramıyor. Yunan birlikleri arkada bulunan yarlardan, tabii sağ kalabilenler, ele düşmeyenler süratle şeye doğru çekiliyor. Arkadaki bakın Tezekli Yayla var ama artık Tezekli Yayla'da tutunmak mümkün değil. Dolayısıyla da 27 Ağustos öğleden sonra Tezekli Yayla'da dökülüyor ve şu anda siz 27 Ağustos 2023 günü buradan 101 yıl önce bugünün kapısını açan yere bakıyorsunuz. Yunan ordusuna hani korkak diyenler, kaçtılar diyenler hani savaş yaşamamış insanlardır. Çok şiddetli bir direniş görmüştür Türk ordusu burada ama herhalde o geçmişin mazide kalan Şanlı Mohaç'tan veya da İstanbul'un fethinden beri görülmemiş ölçekte bir başarıdır.
Son 5 yıl içerisinde her geçen gün daha fazla tanınan ve tanınmaya başlayan Çiğiltepe Şehitliği'ndeyiz. Ve tabii ki Albay Reşat Çiğiltepe bizim için şu anda en önemli noktalardan, en önemli konularımızdan bir tanesi. İnsan vermiş olduğu söz uğrunda, namus uğrunda kendi canına kıyar mı? Savaşın içerisinde bu psikolojiyle düşmana saldırmaya devam eder mi, ettirtir mi? Başkomutana verdiği sözü yerine getirir mi? Yerine getirdiği söz için hayatından vazgeçer mi?
Tabii aslında savaş alanında her tepenin, her köyün, her ovanın bir ruhu vardır. Yaşanan olaylar vardır. Bu tepenin de ruhu aslında namus, söz namustur. Bu tepe çok önemliydi çünkü 26 Ağustos sabahı taarruz başladığında diğer hedefler birer birer alınırken 26 Ağustos'ta bu tepe alınamıyor. Çünkü aynı zamanda tepenin yamaçlarına baktığımız zaman yarlar var, dik yamaçlar var ve aynı zamanda da kader, öyle diyelim, kader ağlarını örmüş 3 tane önemli olay yaşanıyor. Bunlardan biri birliğin bir tane birlik komutanı yolunu şaşırıyor. Bu ormanın içerisinde hedefini şaşırıyor ve yolunu bulamıyor. İkincisi önemli. Suvarilerimiz Ağır Dağı'nı aşıyor. Fakat bu tepe alınmadığı için tekrar dönüp verilen emir üzerine bu arkadan tekrar bu dağa saldırmaları gerekirken Fahrettin Altay böyle bir olayın zaman kaybedeceğini, onun için önemli olan düşmanın Yunanların süvari birlikleri ve bir an önce demir hattını tutarak Yunanların burada imha edilmesini kafasına koymuş ve bunu gerçekleştirmek istiyor. Üçüncü olayda bu tepe ne yazık ki ağır topçu atışından, desteğinden mahrum kalıyor. Ve ağır topçuların buraya ateş edemiyorlar ve bu üç nedenden dolayı da bu tepe 27'sine kadar, öğleye kadar alınamıyor.
Mustafa Kemal Paşa Çiğiltepe'de zamanında her türlü yarma harekatının gerçekleştirebilmesi ve aynı zamanda kendisinin oluşturmuş olduğu kurt kapanının kapatılabilmesi için, daraltılıp kapatılabilmesi için emirlerini çok büyük dikkatle ve titizlikle veriyordu. Ve tabii ki cephedeki gelişmeleri de büyük bir dikkat ve titizlikle takip ediyordu. Ve bu alan içerisinde düşmanı aşmak, düşmanı aynı zamanda bulunduğu yerden atmak ve Sincan Ovası'na doğru ulaşmak ya da ulaştırmak ya da Çiğiltepe'ye sahip olmak çok kolay olmuyordu. Ama sonuç itibariyle Reşat Çiğiltepe ve onun askerleri başkomutana yarım saat içerisinde alma sözünü verdiler telefonda.
Asker tabii ki emir alır ve o emri uygular. Aslında burada komutan Nurettin Paşa, yani 1. Ordu Komutanı Reşat Çiğiltepe'ye istemeyerek de Uygun olmayan bir emir veriyor. Yani alınmadığını, tepenin alınmadığını görüyor ve bunun bu hattı alınan diğer hedefleri de etkilediğini, Yunanlıların burada bir direnek noktası şeklinde savunabileceğini düşünerek evet diyor, eğer şu zamana kadar ben olsaydım, almasaydım yaşamazdım diyor. Bu Reşat Çiğiltepe için bir ölüm emridir aslında bakacak olursak. Reşat Çiğiltepe verdiği sözü tutmadığı için ve yıllardır savaş alanında, 27 yıldır savaş alanında bulunan bu insan hayatına bir anda son verebiliyor.
Reşat Çiğiltepe sonuç itibariyle ruhunu teslim ettikten sonra başkomutan Yaveri ile görüştü. Yaverinden Reşat Bey istedi telefona. Reşat Bey'in intihar ettiğini ve sonuçta bir not bıraktığını ve sonuç itibariyle tuttuğu sözün yerine getirilmemesi durumunda da kendisinin yaşayamayacağını başkomutana yaver titrek sesiyle söyledi. Mustafa Kemal Paşa anladığını söyledi ve o telefonu kapattı. O telefonu kapattığı dakikadan itibaren belki ruhundaki ateş Reşat Çiğiltepe'ye ulaştı. Bence ruhundaki ateş Reşat Çiğiltepe'ye sonrasında ve o anda mutlaka ulaştı. Çünkü Çiğiltepe soyadını aldı. Çünkü İstiklal Madalyası sahibi oldu. O yüzden biz burada vatan uğrunda sözünü tutanların ve vatan uğrunda sözünü sakınmadan kendi hayatlarını ortaya koyanların koyunlarındayız, yanlarındayız. Onların bulunduğu alan içerisindeyiz.
Ben en çok aslında Çiğiltepe soyadının bu zaferin ardından Mustafa Kemal Atatürk tarafından soyadı olarak bu aileye verilmesi, Reşat'ın ailesine verilmesinden ve de İstiklal Madalyası'yla onun onurlandırılmasından çok etkilendim. Nice nice şehitlerimiz oldu. Albaylar, yarbaylar, komutanlar oldu. Ama bana aralarında en çok açıkçası Albay Reşat'ın hikayesi çok dokunaklı geldi.
Çok kıymetli Zafer'in yolcuları, bizler şu anda Afyonkarahisar'da Tokuşlar Köyü'ndeyiz. Tokuşlar Köyü, süvarinin geçiş yaptığı Ahır Dağı'nın hemen alt kısmında ve Haydar Ağa'nın süvarimize patika yolu içerisinde yol gösterdiği yolun Haydar Ağa'nın eviyle kesiştiği yerde.
Aslında burada Tokuşlar'daki Haydar Ağa'mızın çok önemli bir kilit noktası var. Saklanması gereken, gizlenmesi gereken önemli insanları bu konakta sakladı. Ta ki bir istihbarat alınınca yakalanıncaya kadar. Yakalandı. Kendisini Atina'ya gönderilmek için trene bindirdiler. Ve trende giderken trenden atlayarak Sandıklı'ya kaçtı. Sandıklı'da kaçtıkken bu bölgeye gelirken 70 kişilik Çakal Bölüğü diye bir bölük kurdu. Ve bu bölük buradaki Yunanlılardaki köylerde bulunan yerlerde aslında çok büyük istihbari çalışmalar yaptı ve bu istihbari çalışmaların neticesinde işte Ahır Dağları'ndaki en önemli kritik kılavuzluk yapması gereken yerlerin tespiti yapıldı. İşte burada Fahrettin Altay Paşa'mızın da 2 gün gelip de karargah olarak kullandığı yer olan yerde ne yapılacağı belli şekilde de haritaları önüne dökerek daha farklı çalışmalar içerisinde giriyor. Çünkü emrinde 5. Kolordu tümenleri var. Kolordu var, 3 tane tümeni var ve 3 tümenin de hareket alanını daha iyi şekilde hareket ettirmek için de burayı da kullandı. Ve daha sonra, savaştan sonra da buraya Fahrettin Altay Paşa'mız tekrar geldi, ziyaret etti.
Kocatepe'de, Belentepe'de, Tınaztepe'de ve farklı yerlerde piyadenin ve topçunun bulunmuş olduğu yerlerde yer aldık. Ama birazcık 35-40 kilometre kadar batıya doğru kaydığınızda savaşın şekli süvari ile birlikte şekil değiştiriyor. Süvari hızlı bir şekilde Yunan'ın arkasındaki yerini almak zorunda ve 26 Ağustos sabahında piyade ve topçu ile birlikte saldıran başkomutana bağlı kuvvetler yine başkomutana bağlı süvariler tarafından Yunan askerleri arkadan cephe gerisinden sarılmaya başlıyorlar. Savaş süvarinin Sinan Paşa Ovası'na inmesiyle birlikte şekil değiştirir ve Dumlupınar'a kadar her tepe, her vadi, geçilen her dere Yunan'ı kovalama noktasıdır. Ve sonuç itibariyle Türk süvarisi Türk piyadesiyle birleşerek Dumlupınar hattında harikalar yaratır. O zaman biz Türk askerini alkışlayalım mı?
Alkışlayalım.
Tamam, peki. O zaman Türk askerinin söylediği gibi ne mutlu Türk'üm diyene diyelim mi?
Evet.
Ne?
Ne?
Mutlu.
Mutlu.
Türk'üm.
Türk'üm.
Diyene.
Diyene.
Tarihi bir köşedeyiz, tarihi bir noktadayız. Balmahmut Tren İstasyonu. Balmahmut'ta ne oldu? Balmahmut'ta süvari Balmahmut'u gizliden geldi ve bastı. Yunan'ı buradan kovdu ve Yunan'ı buradan kovmakla kalmadı. Erzağına da el koydu, tren istasyonuna da el koydu, telgrafhaneye de el koydu ve buradan sonuç itibariyle Türk'ün haklı mücadelesi için, zafer için Dumlupınar'a 30 Ağustos'a doğru buradan yürüdü, aktı.
26 Ağustos sabahı taarruz başlıyor fakat Trikopis, yani Yunan başkomutanı İzmir'de aslında ama bütün yetkiyi burada Trikopis'e bırakmış durumda. Trikopis kolordu komutanı ama o başkomutanlık yapar gibi bütün yetki onda. Çünkü İzmir'den bir ordu yönetilemez. Bu kadar uzak mesafeden bir ordu yönetilemezdi. Ve Trikopis de birliklerimizi kuzeyden güneye kaydırdığımızı haberini aldıktan sonra da bir tümenini yukarıda kaydırarak bu Balmahmut bölgesine getiriyor. Tren hattıyla bu bölgeye getiriyor ve önlemler almaya çalışıyor. Fakat bu önlemler bir işe yaramayacak. Çünkü 26 Ağustos sabahı yapılan taarruzla o karşıdaki, yani Kocatepe'nin karşısındaki o tepeler hepsi birer birer düşecek. Bunu gerçekleştiren de aslında suvarilerdir. Başlangıçta suvarilerdir. Çünkü 5. Suvari Kolordu Komutanımız Fahrettin Altay bir gün önceden keşif yapmıştır. Ağır Dağları'ndan bir patika bulmuştur ve Tokuşlar Köyü'nde Haydar Ağa ile irtibat kurmuştur. Haydar Ağa bu patikanın gündüz Yunanlar tarafından tutulduğunu fakat gece boş bırakıldığının bilgisini de ulaşmıştır ve bu bilgiye ulaştıktan sonra da planlarını yapmıştır ve Sincanlı Ovası'na nasıl ineceğini kafasında planlamıştır. Ve 25'i 26'ya bağlayan gece de bunu gerçekleştirmiştir. Fakat bütün süvari kolordu ağırlıklarıyla tabii ki Sincanlı Ovası'na inmemiştir ama 26 öğleye doğru bu ovaya artık 5. Süvari Kolordu komutanımız birlikleri de inmiştir. Çünkü Yunanların artık arkadan o çevirme, kuşatma manevrası gerçekleşmiş durumda. Yalnızca yarma biraz gecikmiştir ve o yarmanın gecikmesiyle de birlikte akşama doğru da o yarma gerçekleştirecek ve artık ordularımız, o birliğimiz, birinci ordumuz tümüyle Sincanlı Ovası'na hakim olacak.
Afyon Sinanpaşa kazasının Balmahmut köyündeyiz. Bu istasyona Yunan'ın trenden erzak iniyor. Bu ovanın kanıcısını eskiden yani ganit tabir ettikleri yani öküz arabası onlara bindiriyorlar Çiğiltepe'ye. Götürdüklerini büyükle yani odamız var. Odada hem anlatır hem ağlarlardın.
Çektikleri çileler, eziyetle hepsini konuşurlardı ihtiyarlar. Konuşurlardı. Eski açlıktan, tokluktan, yokluktan onları bahsederlerdi. Çok çile çektik biz, yürüdük. Sefa sürmedik derlerdi.
Çok eziyet etmişler burada Yunan. Çocukları atıp süngüye takarlarmış. Vatandaşın birini kapatıyorlar kazanın altına çocukken. 40 gün buradan gidiyor köylü. 40 gün sonra geliyorlar ki parmağını emip duru kazanın altında dokunmamış daha hiç kimse.